Değerli hemşehrilerimiz,
Bir tane mikrofonumuz var. Bu cihazdan ses
değerli misafirlerimiz,
Siz bilirsiniz.
değerli misafirlerimiz, sevgili hemşehrilerimiz, derneğimizin düzenlemiş olduğu e, bir etkinliğe daha hoş geldiniz. İnşallah biz çok fazla bu tür etkinlik düzenleyip de e, sizi bıktırmayız. Ama e, inşallah önümüzdeki günlerde de e, bu tür faaliyetlerimize devam edeceğiz. Bu e, bizim iki bin beş iki bin yirmi beş yılında e, hemen hemen son toplantımız olacak, son etkinliğimiz olacak. Önümüzdeki hafta toplanırız ama bir sonraki hafta iki bin yirmi altıya başlamış olacağız. E, bu etkinliğimiz aynı zamanda bir e, faaliyet raporu gibi e, gerçekleşecek. Biliyorsunuz derneğimiz Nisan ayında kuruldu. Nisan ayından e, bugüne kadar e, önce bir e, Eylül ayında kahvaltı yaptık Eylül sonunda. Ekim ayında kongremizi gerçekleştirdikten sonra e, üç Kasım'da Demirciler Günü adı altında bir e, festival tarzı bir şey düzenledik. Sonra e, işte Yaren Gecesi'ydi, e, geçen hafta Nurettin Hocam'ın e, söyleşisi derken bugünlere kadar geldik. E, bu şimdiye kadar yaptığımız faaliyetlerdi. Önümüzde de inşallah e, üç Ocak günü e, Salihli e, Vida Termal Tesislerinde e, bir gece yatılı bir etkinlik düzenledik. E, otuz kişi civarında falan bir arkadaşımız e, katılıyor. E, daha sonra e, bunu ilk kez açıklıyorum. Yani arkadaşlar da yeni duyuyorlar. on yedi Ocak'ta e, Nurettin Gülmez Hocam'ın talebelerinden tez öğrencisi e, Ferhat Parlak Hocam e, bir söyleşi düzenleyecek. Ee, sonra e, yine programımız devam ediyor. E, yirmi beş Ocak'ta da yirmi beş Ocak Pazar günü de e, bir kahvaltı e, etkinliğimiz olacak e, Çiçekliköy'de. E, arkadaşlar hazırlıklarını yapıyorlar. Önümüzdeki haftadan itibaren e, duyurularına başlayacağız. E, İnşallah e, sonra Ramazan e, ayı giriyor Şubat on beş ile beraber. Ramazan'da da dört tane iftar yapmayı düşen, düzen, e, düşünüyoruz. Ha, bu da aşağı yukarı e, her hafta bir iftar gibi olacak. Biz bu iftarların bir tanesini e, yemek dışarıda yapacağız. Diğer iki üç tanesi de şimdilik bu sadece düşünce aşamasında, fikir aşamasında. E, diğer e, üç tane iftarı da derneğimizde katılabildiğimiz arkadaşlarla imece usulü, işte çorbayı birimiz, pilavı birimiz, e, tatlıyı birimiz tarzında yapmayı düşünüyoruz. Bu şimdi sadece e, düşünce, düşünce aşamasında. E, bu sadece şimdi düşünce aşamasında. E, şimdi Şimdi e, bir de şu var. E, biz e, mikrofon ilk geldiği hafta e, burada bir e, mikrofon sizde tarzı bir etkinlik düzenledik. E, bu etkinliğimizde değişik öneriler, değişik fikirler, değişik yorumlar, değişik eleştiriler geldi. Biz bu tür eleştirilere, yorumlara açığız. Ee, inşallah bir de e, ama bugün e, programımızın ertesi sonunda olur. Ama daha önümüzdeki haftalarda olur. Mikrofon sizde tarzında siz üyelerimizin de, siz arkadaşlarımızın da, siz dostlarımızın da önerilerini, fikirlerini, yorumlarını e, alabileceğimiz bir e, etkinlik yapmak istiyoruz. Şimdi e, bir kere şunu söyleyeyim. Bizim e, derneğimizde idareci, yönetici, e, üye ondan sonra ayrımı yok. Hepimiz nerede bir taşın altına elimizi uzatmamız gerekiyorsa orada e, birbirimize yardımcı olmak anlamında taşı, taşın altına elimizi uzatıyoruz. Şimdiye kadar böyle geldi. Biz sadece idareciler olarak e, biraz daha fazla zaman ayırabilme konusunda e, zamanımız oluyor. Bütün arkadaşlarımızdan o desteği görüyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim. E, biz e, grubumuzla beraber e, idarecilerin, yöneticilerin arkadan itildiğini hissediyoruz. Nasıl itildiğini hissediyoruz? Nasıl bir kalabalığın önünde duramazsınız? Kalabalık harekete geçtiği zaman e, siz de e, ayaklarınız yerden kesilir, o mesafeyi, yer, e, o mesafeyi alırsınız. İşte bizim derneğimizde grubumuzun, arkadaşlarımızın, üyelerimizin bu tarz e, itmesiyle beraber biz çok fazla sıkıntı çekmeden, zorluk çekmeden bu tür organizasyonları, bu tür etkinlikleri gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi e, hatta şunu unuttum. E, Ekim ayı içinde kadın kollarımız çalışmaya başladı. Onlar iki haftada bir toplanmaya başladılar. E, iyi gidiyor, e, öyle söyleyeyim. Çünkü etkinliklerimizin bir kısmını e, kadın kollarımız e, devam ettiriyor. Onların gayretleriyle, çabalarıyla oluyor. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Daha sonra bir vallahi hanımlardan daha fazla alkış beklerdim. Çünkü e, hanımların e, faaliyetlerini anlatıyoruz.
Onlar bize alkışlasın.
Yani hep beraber alkışlayalım. Öyle söyleyeyim. Hep beraber alkışlamaya layık. E, sonra bir e, gençlik çalışmamız var. E, onu da e, Sıdıka kızımız, Rabia kızımız yürütüyor. E, etrafında şu anda dört beş kişi var. İnşallah önümüzdeki e, haftalarda bir gün belirleyecekler. O gün akşam e, derneğimize toplanıp e, biz de kendi yakınımızdaki e, gençleri getirerek e, gençleri bu derneğe, bu e, faaliyetlere katmak zorundayız. Çünkü biz belli bir yaşın üzerindeyiz. Bu işi artık gençler götürecekler. Eğer gençler içimizde olmazsa, gençler bu e, konuda bize destek olmazlarsa bu dernek veya başka bir dernek, hangi dernek olursa olsun üç sene sonra, beş sene sonra, on sene sonra kapanmaya mahkum olur.
Gençler bu işe el atmalı, gençleri de biz desteklemeliyiz. Hatta şunu söyleyeyim, sadece gençleri desteklemesi değil, biz e, grup üyelerimizin de e, bize önerileri, fikirler olduğu zaman engel olmamaya çalışıyoruz. Sürekli desteklemeye çalışıyoruz. Yanlarında olmaya çalışıyoruz. E, hep beraber e, derneğimizi kendi ayakları üzerinde duracak bir e, potansiyele getirmemiz lazım. Bunun için en önemli çalışmamız e, bir proje çalışmamız var. Dernekler masasına projemizi sunup dernekler masasından iki bin yirmi beş rakamlarıyla sekiz yüz bin lira, artık iki bin yirmi altı rakamları ne olur bilmiyorum. Ee, böyle bir destek var. Biz bu destek için çalışmalara devam ediyoruz. yedi sekiz tane proje hazırladık. Bu projeleri de önümüzdeki günlerde zaten Mart'la Mayıs ayı arasında dernekler masası bu projeleri kabul ediyor. Bu projeleri sunup derneğimizi hiçbir kişiye, üyeye, e, desteğine e, mahal vermeden kendi ayakları üzerinde durabilecek bir hale getirmek istiyoruz. Şimdiye kadar siz üyelerimizin destekleriyle, katkılarıyla e, bugünlere geldik. Ben e, hepinize bugüne kadar katkılarınızdan dolayı, bugün katılımınızdan dolayı ve bundan sonraki programlara da desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayaklarına sağlık, hoş geldiniz.
Arkadaşlar, ben de başkan yardımcısı olarak bir konuya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz çok etkinlikler yapmak istiyoruz. Bizim mali durumumuz da var, yeni kurulduğumuz için zayıf durumdayız. Onun için sizlerden en azından bu yılın, bu yıl kayıt olan arkadaşlarımız aidatlarını hesaplarımıza yatırsınlar. Ayrıca da bağışlarınızı da bekliyoruz. İnşallah daha güzel şeyler, daha e, güzel etkinliklere yelken açarız diye düşünüyoruz.
Doğru, doğru, doğru. Sağda bir tane
Teşekkür ederiz hepinize.
bir şey var. Keş var, keşin yanında. Geç, geç onu, geç onu yukarıya doğru.
Çıkarayım mı ben şeyleri?
Evet, geç.
Çıkartayım mı?
Evet.
Çıkartayım mı?
Arkadaşlar ben de maşallah demek diyerek başlamak istiyorum. Her geçen gün kabımızı genişletiyoruz maşallah. Ee, böyle gidersek burası bize yetmeyecek galiba. Ee, bugün sizlere arkadaşlarımla beraber türkü ve şarkı karışımı bir program hazırladık. Yalnız hiç hazırlanmadık. Önce onu söyleyeyim. Hiç hazırlık, prova dahi yapmadık. Bugün burada doğaçlama yapacağız. İçimizden geldiği gibi. Ee, istekler efendim ne bileyim bizim e, hazırda olan şeyleri şey yapacağız. Ee, bugün benim yine çok değerli arkadaşlarım var. Başta sunucu Coşkun Bey'i bir kısmınız tanıyor herhalde. Şöyle keşkek günümüzde. Evet. Ben şimdi biraz biraz sonra mikrofonu ona vereceğim. O daha e, profesyonelce konuşuyor. Mustafa Bey benim çok eski dostum. Ee, Derneklerin, işte koroların e, değişmez elemanı Türk halk müziği. Gerçekten e, çok zengin bir şeysi var, repertuarı var. Sesi de çok güzel. İnşallah onu bugün dinleyeceğiz. Çetin Bey de benim can dostum, o da aramızda. Bir yerden tanıyorum, tanıyorum. Süleyman kardeşim var, Bağlama'da. Ama onu unutmayalım.
Ben elli defa çektim.
Aman, aman Süleyman.
Seni çok severim amca.
Gerçi onu sen türküsünü tanıyor ama o da bizim can dostumuz, canımız.
Durasanlı amca, nasılsın, iyi misin?
İnşallah bugün güzel bir şeyler yaparız.
İyiyim ben de.
Bir bu arada, evet eşi de, değerli eşi de burada.
Ben de üşümüşten.
Eşi de kahvaltıda tanıyorlar zaten çoğu. Bugün, bugün ayrı bir şey yapalım. Kendine güvenen, sesine güvenen kişiler varsa onlara da şey yapalım, yer verelim.
Dışarı çıktı.
Evet. Bu arada iyi eğlenceler diyorum.
Közlediniz mi? Bilirler zaten ya.